E hocam şimdi sakal dedin, hanıma sormayacağız mı? Allah Allah. Ulan benim gibi ihtiyarlamış adam saçı sakalı ağarmış, soruyorum. Neneme sormam lazım diyor. Birisine dedim ki bana bak, açık göz adama benziyorsun dedim. Sen nenenin gönlünü yaparsın deyince hoşuna gitti açık göz deyince. Doğru söylüyorsun dedi. Bir bilezik alsam bir şey demezdim diyor. Al o zaman. Al o zaman. İnegöl'de bir gencin biri sakal bırakmış böyle şeyde. Yeni de evliymiş çocuk Erzurum'da. Hanımını göndermiş, kayınvalidesi rahatsızmış. Bu kızımız nereden haber almış, sakal bıraktı diye bir telefon çekiyor buna. Bana bak demiş, bana sormadan duydum ki sakalını bırakmışsın. Bir hafta müsaade ediyorum, kestin kestin kesmesen gelmiyorum demiş. Bu da demiş ona, bana bak demiş, sana müsaade ediyorum 3 gün. Geldin geldin, ikinci gelmesen ikinci karıyı alıyorum demiş. Hocam bir günde geldi diyor. İşte sana bazı şeyler anlatıyorum işte, birisini yaparsın artık. Allah kolaylık versin hepimize. Hepimize. Herkes aksi olmaz böyle. Bir şey daha anlatacağım size. Bir kardeşimiz sakalımı bırakacağım hocam diyor. Hanıma bir danıştım, baktım diyor, hiç o taraf olmuyor. Bir şey demeyeyim dedim diyor. Bir şeylik aklıma geldi diyor. Üç, hanım ben sakalımı bırakacağım işte nasıl olur falan filan. Dedim hiçbir şey dememiş. 3 gün sonra hanım gel buraya. Gelmiş. Bana bak demiş. Bugün ben demiş çarşıda sakallı kadın gördüm demiş. Ulan kadında sakal olur mu hiç demiş. E olmaz mı? Olmaz tabii. Kimde olur? Erkekte olur. Ulan ben erkekim be demiş. Ulan ne açık, nereden geldi aklına dedim. Hocam nereden gelecek diyor. Getirdi Allah işte diyor. Sonra hiç diyor kıpırdayamadı, bıraktım Allah'ın izniyle diyor. Sen de bir şeyler yaparsın inşallah. Allah hepinize kolaylık versin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La ta'ate lil mahluk fî mâsi.